Arkadaşlar bugün süpermarket işletiyoruz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Onu da çöpe atalım. Oo. Ne diyor? Rafı üzerinde etikete dokunan fiyatı ayarlayın o tatlı kar için. Piyasa 1.69'muş. Tamam biz de 2 yapak. Tamamdır. Gel vatandaş. O yakışıklı gözlüklü abimiz giriyor. Oh. Kaç para tuttu lan? Bir dakika.
Hey.
Lan. Ya biz buna 41 lira verecekmişiz.
Hey.
Amına koyayım biz.
Uh-huh.
Matematiğim yetmiyor ya. Şimdi bunu 11 lira. Hadi be, bunu boşuna mı aldık ama? Koy şunu şuraya koy. Aga be. Daha fazla be, bu ne be? Çöp atak, hayır dur. Dur dur gelmedi, fiyatı değiştireceğim. Bana ki orada fulle fulle fulle. Bir tane ne be? Uf, gir gir. Hı. Kaç para tuttu?
Bu mu bir be? Of. 10. Oğlum. Buna ne kadar verecek? 2.80. O zaman 1, 2, 50, 75. O bakın çözdüm artık. Niye herkes bir tane alıyor be? Pahalı mı geldi? Oo. Buna 15, 80. Wow, vallahi verdik. Piç bir de seviniyor. Versene lan göt. Oo. Biz bu dükkanı batırırız matematiğimizle. Tamam. Gel al. Biz 7 diyor biz. Amına koyayım ya. Kart en iyisi. Fadadılılı. 4 4.40 mı? Evet, günü bitiriyoruz. Memnun işte 13 gelir 50 topla 41 lira. Hadi bizim şey nerede kaldı be? Bayan bak dükkanımız girmek ister misin? Burada basketbol sahası biraz inceleyelim bakalım. Koyalım şunu da. Bakın şunu şey yapacağım. 2 lira yapacağım ki harcamayın. Ya biz dükkanı açmadık değil mi? Şunu da alak. Hadi al. Oo. Gelenlere bak be. Bir tane kaç 7 vereceğiz? 5, 6, 7. Seviye atladık.
O bak tam para vermiş. Helal be, bu abla gibi oğlum be. Abi 47. Üf. Hadi hadi. Oğlum niye herkes şey yapıyor be? 60. Ha 2.20. 2. Karttakiler kolay. O da kart. Kaç? 2.20. Oo. Ha 40. Ha 80. Ben 47 tam anladım. Lan ikizin mi lan bu senin? 2.20. Kaç? 40. Hadi. Gözlüklü abimiz. Uf, bayan tekrar gelmiş ha. Uf, seviye atladık. Kaç? Of helal be.
Orada yalnızdım.
Almış yazık lan. Onu da alsaydınız ya. Oy oy oy. Lan tüh bıraksaydın ya. Allah Allah git kendi aldı ya. Sarmıyor kıza. O bitti. Kasa dağılamıyoruz değil mi? Yok. Lan. Bir dakika. Koy şunu yere. Koy. Biz buradan verek. Sipariş gelene kadar da şey olsun onlar. Bundan 3. Bundan da 2 tane alacağım. Şöyle şöyle. Aynen. Kaç? 17. Tamam. Bir dakikası var ya. Nerede lan?
1.75. Buna da 2.28. Oha. Daha fazla versem daha fazla verirdim. Max bu. Geldi. Kafam karıştı bak yine. Kafam karıştı, kafam karıştı. Bir dakika. Ha bu da hiçbir şey yapmıyor. Bu. Sen ne istiyorsun be?
Hmm.
Uf, iki tane almış. 5, 44. 28. 2, 28. Hı hı. Bizim ürünler bak daha gelmedi ya. Bizim iş. Aha. Gece mi oldu lan? Günü bitiriyoruz ve 103 lira şeydeyiz. Evet. Bizim ürünler of of of. Kapalı değil mi dükkan? Kapalı kalsın. Onların fiyatlarını ayarlarız. Lan portakal mı ne? Bunlara yer kalmayacak. Tamam neyse koyak. Köşede dur. Şuraya koyak. Lan bu ne? Aa, buraya koyak. Amına koyayım ya. Varmış ya.
Bunun fiyatları kaç? 2 of. 3.89 yapıştır. Of of of. Biz bunlardan parayı bulacağız. At şunu, at at hızlı. Ve açıyoruz. Dur, açmadan önce birazcık sipariş vererek. Şunlardan vereceğim. 2 şundan olsun. 3 domates. Başka. 2 de bundan olsun. Umarım yer vardır ha şunlara. Tamam neyse 40 artı. Tamam. Şş, hep uğruyorsun, uğra bakayım. Bak güzel ürünler geldi ha. Şş. İsmim. Of of. Bugünün ilk müşterileri. Aa bak. Lan. Hı. İki tane portakal. Hemen ver parayı. 44 kuruş vereceğiz. Sen de gel. Oy. Ne çok şey almış. 14 62 miydi? Evet. 1.71. Hadi bak bir kuruş ben veriyorum. Bugün eve erken git hadi. Seviniyor galiba. Bu 12 85. Seviye 5 olduk ha. Lı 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 lı. 7 15. Of aferin bak para üstünü tam verenleri seviyorum ha. Bu kaç? 2.20. Oy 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 oy. Şunları şöyle koyak. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Severseniz diğer bölümler gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.